Karaman'da Türk Mutfağı Haftası etkinliği görüntüleri ve detayları aktarıyoruz ibralacom haber sitemizde. Habere devam edeceğiz. Öncesinde videoyu beğenmenizi, düşüncenizi yorum olarak yazmanızı rica ediyoruz. Teşekkür ederiz. Karaman'da asırlık tariflerle Türk Mutfağı etkinliğinde yöresel lezzetler sergilenerek tanıtıldı. Karaman'da Gazi Kültür Sanat Merkezi bahçesinde İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü tarafından asırlık tariflerle Türk Mutfağı etkinliği düzenlendi. Etkinlikte Karaman'a özgü yöresel yemekler ve tatlılar ziyaretçilerin beğenisine sunuldu. Etkinlikte ilk olarak yöresel yemeklerden oluşan fotoğraf sergisi gezildi. Daha sonra tescilli ürünler ve yöresel yemekler sergilendi. Programa katılan Vali Mehmet Fatih Çiçekli katılımcılara çorba ikramında bulundu. Çiçekli, Karaman'ın binlerce yıllık köklü mutfak kültürüyle öne çıkan kadim bir şehir olduğunu belirterek Türk Mutfağı Haftası'nın yöresel lezzetlerin tanıtımı için büyük önem arz ettiğini ifade etti. Bu ve diğer videolarımız ibralacom sosyal medya hesapları YouTube, Instagram, TikTok, Facebook ve Twitter'da eş zamanlı olarak yüz binlere ulaşıyor. Lütfen izlediğiniz ağda ibrala.com'u takip ediniz. Videoları beğeniniz. Videolarda yayınlanmasını istediğiniz reklamlar için bize WhatsApp'tan yazın. WhatsApp iletişim numaramız 0545 530 70 70. Teşekkür ederiz.
Lütfen sizi programın icrası noktasında biraz daha sessiz olmaya davet ediyorum. Türk Mutfağı Haftası'na hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Bunlar görsel.
Sadece sofralarda değil, kültürümüzde, sanatımızda,
Alem olup kaşlarını yazmam. Ayrılıktır belimizi büken.
Keramettin Gürsoy, muhtarım. Katkılar, destekler için teşekkürler.
Geçen sene de yapmıştık. Bu sene de yine böyle dolu dolu yaşadık, yaptık. Dünden beri hazırlık yapıyoruz. Birçok yöresel lezzetlerimiz ve tescil almış ürünlerimizi yaptık. Çok da beğeni aldık. Bu da tabii ki bizi çok mutlu etti. Katılım da zaten çok güzeldi.
Sizler de çevrenizde olan biteni ibralacom haber ihbar hattımız 0545 530 70 70'e WhatsApp'tan gönderin. Sizden haber bekliyoruz.
ibralacom Karaman Haber Sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.